Kemal Kılıçdaroğlu herhalde artık bugün çıkacak hayatımızdan diye düşünüyorum. Saygı Öztürk'e konuşmuş. İşte efendim neden e, çekilmediğini anlatmış ikinci turda. Neden çekilmemiş biliyor musunuz? Bir tane hesap var Twitter'da. Ekrem Edit diye, ben de takip ediyorum. Ekrem İmamoğlu ile ilgili esprili şeyler yapıyor. Kim yönetiyor bilmiyorum. Herhalde Ekrem İmamoğlu'nu seven birisi de olabilir. Yanında çalışan birisi de olabilir. Ama esprili şey yapıyor yani, işte Ekrem Başkan bunu yaptı. Biraz da abartılı yapıyor falan. Gideceğini söylemiş. Ee, Özgür Özel'in elini kaldıracağını söylemiş. Bu şeyde de Ekrem Edit'te de Ekrem İmamoğlu'nun önerisiyle Kemal Kılıçdaroğlu seçim yarışından çekiliyor tweet'e atılmış. Kılıçdaroğlu da bunu görmüş. Demiş ki ya böyle bir şey olabilir mi? Bir de orada önünü kesmişler zaten. Bir tane demiş ki ben hakkımı helal etmiyorum. Onun üzerine hadi demiş, çekilmiyorum, seçime devam ediyorum. Dedim ki iyi ki yani şey hani düşünsenize Kurtuluş Savaşı'ndayız. Twitter icat olmuş o sırada. Hani Kılıçdaroğlu'nu da yollamışız C H P'nin genel başkanı. O sırada C H P yok da da. Kurtuluş Savaşı'na doğru gidiyor. Gidecek. Ertesi gün böyle büyük taarruz başlayacak. Açıyor Twitter'ı. Bir tane hesap. Kim olduğu da belli değil. Ya bu Kemal de bilmem ne bilmem ne diyor. Tamam ya gitmeyelim. <laughs> Biraz abartıyorum şeyi ama. Ya bir partinin genel başkanı Twitter'daki bir hesaba bakıp küser mi ya? Sonra ben laf edince bana kızıyorsunuz. Çok ağır laf ettim falan diyorsunuz. Abicim sen farkında değilsin. on iki yılın falan çalınmış durumda senin. on iki yılın çalınmış durumda. Sen hala diyorsun ki ya öyle olmaz ya. Böyle adım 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 her şey. Şu anda danışmanlara falan bakıyorsun mesela. Sana izin vermiyorum diyor çekilmene. Sen kimsin abi? Sen kimsin? O da diyor ki tamam. Ama kabul edin. Şimdi hakkını verin. Kardeşiniz dedi zamanında. Bu iş böyle olmuyor dedi. Kaç defa dedim. Hakkımı verin bak şimdi. Tamam. İlk diyen bendim en azından. İki yüzlüsünüz. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy istediniz. İki K K'ya yüzsüzce oy istediniz. Oy istediniz diyor Ahmet. Ahmetciğim şöyle seni geçtiğimiz yılın Ağustos ayına doğru bir alalım. Ben bir, birkaç tane şey var. Arkadaşlar Ahmet'e yollayayım videoları da görsün yani. Zamanında kim ne demiş.
Şimdi Özgür Özel ne yapacak? İmamoğlu ne yapacak? Ben Özgür Özel'i tek başına görmüyorum. Dün de altını çizdim. Bu iş İmamoğlu, İmamoğlu ve Özgür Özel olarak görüyorum. Hiçbirini küçümsemek için söylemiyorum ama bu değişimi asıl başlatan Ekrem İmamoğlu'ydu. Özgür Özel cesaret etti, kayığa bindi, kaptanı oldu. Ama e, şu anda ne olacağını ikisi karar verecek. Yani eminim bir değişim çağrısı vardı mesela. İlk çağrıyı bir hatırlayalım. Bütün bu hikaye nasıl başladı değil mi? Bir, bir bakalım bir.
Önemli. Değişim e, çok önemli bir kavram ve ben e, geçtiğimiz hafta yaptığım açıklamada aslında çok net olarak güçlü bir değişimden bahsetmiştim. E, bir topyekün bir değişim, bir anlayış değişimi, köklü bir değişim, detaylı bir değişim içeren kavramlar ifade etmiştim. Dolayısıyla ben aynı yerde devam ediyorum.
Evet.
O, o değişim
Şimdi yani bu değişimi Ekrem İmamoğlu nasıl yapacak? Bu değişimi yapmanın tek bir yolu var. Kadrolar. Şu Kılıçdaroğlu'nun yaptığı en büyük hata belki de etrafına bakıp hani kimleri danışman almış, kimleri C H P'ye doldurmuş, bir parti nasıl yönetilemez, nasıl yanlış yönetilir üzerine tez konusu olur yani. Siyaset biliminde tezini yazabilirsin yani. Bir e, seçim kaybetme makinesi, yapılan hatalar. Siz bak siyaset bilimi P H D yapacak öğrenciler arkadaşlarımıza başlığı da veriyorum. Tezlerinin konu başlığını. Kimden danışman olmaz? Değişim dediğiniz zaman bu değişimin altını nasıl dolduracaksın? Yeni siyaseti nasıl üreteceksin? Şimdi Meral Akşener dedi ki biz kimseyle işbirliği yapmayacağız. Biraz önce e, grup toplantısında. Kimseyi ben sırtından hançerlemem, kalbinden hançerlerim, kalbine vururum hançeri de, demiş yani. Şimdi tamam, görünen o ki İYİ Parti işbirliği yapmayacak. Yeni bir şey üretmek lazım. Yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gibi aynı şeyleri tekrar ederek farklı bir şey olmaz. Şu anda seçim garanti değil hiç kimse için. C H P'de hiçbir için değil yani. İstanbul için değil, Ankara için değil, İzmir için belki biraz olabilir. Neden? E çünkü biliyoruz ki bunlar böyle bir bileşenlerle alındı. İYİ Parti de çok büyük kumar oynuyor bu arada, onu da söyleyeyim. O da diyor ki bir dakika, biz de ama parti parti olacaksa böyle parti olur. Ya da olmaz yani. Dağılır, erir, kaybolur gider. Ne yapacak? İmamoğlu'yla Özgür Özel göreceğiz. Bugün devir teslim töreni varmış saat on yedide. Kılıçdaroğlu'nu kaçırıyorlar, göstermiyorlar. Kameralar kapalıyken yapacaklarmış. Bu saatten sonra gözükse ne olur, kaçsa ne olur, kaçırılsa ne olur yani.
Kentsel dönüşüm düzenlemesi yasalaştı. Bildiğiniz gibi bu özellikle rezerv alan meselesi. Bunda şeydi. Muhtemelen Anayasa Mahkemesi'ne gidecektir diye düşünüyorum. Oradan döner mi dönmez mi bilmiyorum yani. Hani. Bu saatten sonra kendimizden başka kimseye kefil olmayacağız diyor Meral Akşener. Doğru yapıyor.
Daha merak edilen varsa şimdiden söyleyeyim. Bizim için değişen hiçbir şey yoktur. Biz, biz çiçeği burnunda değişim şampiyonlarının daha bugün kurabildikleri cümleleri bundan tam sekiz ay önce kendilerine kurmuştuk. Hem de açık, net, sakin ve saygılı bir biçimde kurmuştuk. Üstelik kendimizi düşünerek, partimizi düşünerek değil, Türk milletinin makus talihini değiştirmek için kurmuştuk. Dolayısıyla o gün bize duvar örenlerin bugün anlattıkları bu saatten sonra bizi ilgilendirmez. Milletimizden başka kimse bizi beğenmek zorunda değil. Milletimizden başka kimsenin teveccühü de bizim umurumuzda değil. Biz her şeyi hamdolsun yeterince gördük. İlle de ben diyenleri gördük. Finiş çizgisine kadar gelip geriye doğru koşanları da gördük. Parti içi hesapların nasıl da milletimizin taleplerinin önüne koyulduğunu da gördük. Bu nedenle bundan sonra kendimizden başka kimseye kefil olmayız. Siz isteseniz bile ben olmam.
Şimdi buradaki laflar kime? Tabii ki Ekrem İmamoğlu'na da. Yani tamam, Kılıçdaroğlu'na laf var da Ekrem İmamoğlu'yla Özgür Özel belki de daha önce hani Meral Akşener masadan kalktığında bu harekete başlasabil, başlatabilselerdi, bu isyana, bu değişim rüzgarını diyeyim artık. Adına ne derseniz deyin. Belki de şu anda daha farklı bir Türkiye'de yaşıyorduk. Belki de Cumhurbaşkanı İmamoğlu olmuştu. Belki de Özgür Özel olmuştu. Meral Akşener bizzat Ekrem İmamoğlu gelsin aday olsun dedi mi? Dedi. İmamoğlu ne yaptı? Gelmedi. Beklediler. Şimdi bu adımı attılar. E şimdi kırılmaz mı yani şeyde? Evet, çalıştılar. Evet, Ekrem İmamoğlu'yla e, Meral Akşener arasında güzel bir dostluk var. Değil mi? Birbirlerine emanetiz falan diye böyle ne cümleler duyduk yani. Gerçi Türk siyasetinde de beş dakikada değişiyor bütün işler. Hani o, o yüzden şunu da diyemiyorum. Yani asla bir araya gelmezler <laughs> falan da diyemiyorum yani. Ama bence yani yeni bir şey üretmesi lazım C H P'nin. Şimdi tamam, Özgür Özel geldi. Ekrem İmamoğlu'yla kazandılar beraber. Evet, buyurun. Top sizde. Bahane de yok.
Kimle yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Nasıl yapacaksınız?